Selamünaleyküm. Yok böyle bir ağaç yok ya. Vallahi yok ya. Lan köpek. Kime havlıyorsun? Neymiş bu? Kızlar Çeşmesi. Ben girdim ya köyün içine. Hadi bakalım hayırlısı. Evet. Köyün içinden geçmem gerekiyor. Şuraya gideceğim. Gördüm, I see. Google haritalar da beni uyarmıyor. Doğru yolda olduğumu hissediyorum. Çok tatlı tırmanış var la burada. Oo, çok güzel. Vallahi bir turunç tadında. Orada tahminim bir 250 metre toplarız biz. Hiç yoksa 200 metresi var oranın. Hah bak bir burası kötü. Yol kalitesi nasıl diye soruyordunuz ya. Bir burası soğuk asfalt. Bayırdan çıkarken artık. Ama bu da hani bisiklet sürülmeyecek bir şey değil. O da güzeldi neredeyse. Efendi gibi şeridinden git lan. İşte bir bayırın girişi ya da çıkışı ne dersin. Marmaris'e dönüyorsak çıkışı. Marmaris'ten geliyorsak girişi. Hafif kum. Çok hafif kum. Ama soğuk asfalt yok. Şşt, sakin. Gelin bakalım. Gelin, gelin lan. Gelin yokuşta siz beni yakalayacaksınız. Ben mi sizden kaçacağım?
200 metre sonra
Sakin, sakin yavrum. Sakin çocuğum. Sakin, sakin. Hadi gel birlikte sürelim. Hadi. Sen koş ben süreyim. Haydi. Sen koş ben süreyim. Haydi. Haydi bakayım oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yusuf yok. Yusuf yok. Sakin. <laughs> Aferin oğlum. Aferin. Birlikte sürelim. Hadi. Birlikte gidelim. Haydi. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Bak ne güzel gidiyorsun. Sakin sakin. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Heh. Yürüyelim böyle. Aferin. Nasıl güzel mi dolaşmak? Sevdim ben de dolaşmayı. Gelmeyeceğim de. Göt. <laughs> Gelmiş bir de avlıyor bana. Haysiyetsiz köpek. <laughs> Korksam mı diye düşündüm de. Neyi korkacaksın arkadaş? Eğim burada arttı be. %10 oldu. Bir, korkunun Ece'ye faydası yok. İki, korktuğumu hissederse bir dal alabilirdi bacağımdan. <laughs> Dedim hani korkmalık bir şey yok. Ben yolumdayım. O evini savunuyor, alanını. Dedim ben iyi geçinirim bununla. Nitekim geçindim. Bir bu yol kötü işte. Bir bu yol kötü. O da çok değil yani. Taş çatlasın 1 kilometre. Değer ama. 60 kilometre. Bir döngünün içinde 1-2 kilometre böyle bir yol değer. Sıkıntı değil. Bence. Nabız 160. Eğim %13. Bayırdan çıkıyoruz şu an. Terk ediyoruz bayırı.
Görüntü efsane ya. Eğer ben o yolu çıkacaksam var ya, süper yol. Sanırım çıkmayacağım. Karşıki dağda kalır o yol. Zaten onun dağ yol gibi bir şey yapmışlar oraya. İşte burası Mıcırlı soğuk asfalt. Çıkarken zorlamıyor. İnerken belki zorlar. Titretir. Zan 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 zan. Burada bir yola tecavüz etmişler. Tecavüz edip bırakmışlar ama. Müthiş ya. Güzel. Yavuz 145. Hoşuma gitti.
Aleykümselam dayım. Şu ana kadar 808 metre topladım. İlaç gibi ilaç, ilaç. Özcan Güler mod aktif. Dağları takip ediyoruz. Helal olsun lan bana. Köpek avlayıp koştururken bile kendi tempomda. Allah'ım e'leri uzatıyorum. Çok dalga geçiyorum milletle. <laughs> Taklidini yapmayacağım kimsenin bundan sonra. Kendi tempomda çıkarken, daha doğrusu köpekler beni kovalarken kendi tempomda çıktım. Ama Allah var, köpek beni kovalamıyordu. Bana eşlik ediyordu sadece. Ben onun niyetinin selim olduğunu anladım. Halim selim bir köpeğe benziyordu. İt. Canı sıkılmış. Kovalayacak insan arıyor. O da haklı. Allah'ın köyünde. Yaya geçmez. Motorluya zaten yetişemez. Ve bir bisikletli kalıyor. Köpek hiç mi sosyalleşmesin? 830 metre topladım. Çok güzel. Hava 16 derece. Nabız 160. Eğim %9.
Marmaris Bağ Evi'ne doğru gidiyoruz. Yeni zincir ve rublenin hakkını veriyoruz. Zirveyi gördüğüm gibi bir şey ya. Marmaris Bal Evi'ne yaklaştığımı hissediyorum. Çok iyi geldi ama bu tırmanış. İlaç, ilaç. Dayım, sana da aleykümselam. Sana da selamünaleyküm. Bakıyor öyle. Arkadaş bu adam ne yapıyor diyor.
Köye nasıl gelmiş? Köyden niye çıkıyor? Nereye varmaya çalışıyor diye düşünüyordur. Nereye varacağım anasını satayım? Marmaris'e varacağım. Turunç da olabilir de. Dağlar efsane de. Buralar yangından sonra bu hale gelmiş. Kelaynak gibi. Ben buraların yandığı zamanı hayal edemiyorum. Yangından önce görmüş olsaydım şu an içim çok kötü burkulurdu. Yangından önceki halini bilmediğim için bana hafif yeşil, hafif taş gibi geliyor ama dalları ince ağaçlar, hep yanan ağaçlar. Neredeyse yapraksız ağaçlar. Küçük küçük. Çocuk boyunda. Geldim diye düşünüyorum. Vardım sanki. Bu bilinmezle sürmek çok güzel. Buraya iki kere akşam geldim yakın vadede. Tersten geldim. %8 çıkıyormuşum. Çıkarız. Severiz. Çıkmak bizim işimiz. Çok büyük bir ağaç var. Yıldırım mı çarpmış ağaca, ne olmuş ya da yanmış mı? Hiç görmediğim kadar ulu bir zeytin ağacı. Hayvan gibi. Gövdesi yarılmış anasını satayım. Gösteremeyeceğim şimdi size. Yokuş çıkıyorum. Onun yerine ben bakıyorum. Siz gözünüzde canlandırın. <laughs> %10 normal. Standart. 8'ler onlar koymuyor bize. 15 ve üstü koyuyor. Kısmen. Kısmen diyorum. Koyuyor işte bilmiyorum. Müthiş manzara ya. Allah'ım ya. Fotoğraf çekmek istiyorum ama durmak da istemiyorum. Tırmanması daha keyifli. Zirveyi görmemişim daha. Ruble en küçüktü, tamam. Ayna kol da küçüktü. Eğim %5.
Efsane bir manzara beni bekliyor. Hissiyatına kapıldım şu an. Sadece gökyüzü var önümde. Dağ yok. Heyecan verici. Nereye dönüyoruz? Sağa dönüyoruz. Tüh. Ben ineceğim zannettim de. Delileşecek bir manzara varsa dururum burada. Affetmem. Normal. Normal. Ve ben bunu ilk defa gördüm. Güzel manzaraymış da. Arkadan araba geliyor. Çekemedim neyse. Tırmanışa devam. Fatih Topçu malı açık. Tırmanmaya devam ediyoruz. Ne öyle devam devam. Kendimiz olalım biraz. Evet, bu yol kötüymüş. İtiraf ediyorum. Ama çıkarken çok zorlamıyor. İnerken daha çok zorlar. Bayıra giden yol kötü. İçmelerden. İyi, zirveleri gördüm.
Şurada deli dehşet bir manzara olabilir. Bir ağaç belki. Manzara mı? İniş mi? İniş. Çok suyum kalmadı. İlginç. %4'le tırmanıyorum. Tırmanmak denmez buna. Nabız 130. Genel sürüş verilerim nasıl? Evet, standartıma düştüm. Öncelikle 3 saat 5 dakikadır bisiklet üstündeyim. Kat ettiğim mesafe 48 kilometre. Şu an 408 rakımdayım. Buraya gelene kadar toplam 933 metre topladım. Ortalama 70 kadansla sürüyorum. Benim için iyi. Benim kadans 60-65'lerde geziyordu. Yeni yeni 70'lere çıkarabildim. Ortalama nabız 137. En yüksek nabız kaç? 190. Höh anasını. Höh. Ne yapıyoruz biz arkadaş? 190 nabız ne ya? Neyse, sürmeye devam. Google beni hiç uyarmıyor. Umarım doğru yoldayımdır.
Kışlık çoraplar işe yaradı. Ayaklarım hiç üşümedi, ne güzel. Allah'ım, ayaklarımın üşümediği ender sürüşlerden biri. Hava 16 derece olduğundan tahminim. %5 eğim. Ne kadar süre çıkacağız? Belli değil. Bak %8'miş. 8 tabelasının yerine 5 koymuşlar. Hadi anlaşalım, ortası 6,5. Bunlar bize komaz. Ben Ayla Gökmen'le Mehmet Çakar'la bisiklet sürmüş adamım. Onlar Datça'dan varmadıysa Marmaris'e ben bir şey bilmiyorum. Belki arayan onlardı. Biz vardık sen neredesin diye. Bu ahşap ne Allah aşkına yolun ortasında. Motorlu geçer, bisikletli geçer. Sıkıntı o. Görmez. Sivri zaten anasını satayım. Tövbe estağfirullah. Buraya mı atayım, buraya mı atayım? Buraya atayım. Bak bunun için dururum işte. İki teker olur, dört teker olur. Trafiği zora sokacak bir şeydi o. Bak motorcu geliyor bile. Sana da dıt dayı. <laughs> Dayı mutlu mesut bisiklet bisiklet diyor, motor sürüyor. Dıt. Hafif acıktım. Ama hafif. Little bit.
Tamam, itiraf ediyorum. Ayla Hanım, Mehmet Bey. Bu yol soğuk asfalt. Çok sürünmez ama bence tırmanılabilir. İnerken sıkıntı yaşatır mı? Yaşatır. Ama yol güzel yol. Ben rotanın bütününe bakarım. Şurada 5 kilometre soğuk asfalt için 70 kilometrelik rotayı laf edemem. Ya da 60 neyse. Ulan eğim %12 oldu. Bitiyor bitiyor, az kaldı. Bundan sonra hep düzlük. Hissediyorum. Bal evine yakın. Bak bir tane muz yedim yetti. Fırsatım olsa dursam <laughs> bir muz bir hurma daha yuvarlarım. Ama suyum çok azaldı. Bir yerden